Yani verdiğimiz bağışı kime verdiğimizi öğrenebiliyor muyuz?
Türkiye'de milyonlarca kişi organ bağışı bekliyor. Bu hastaların hayatta kalması için tek tedavi ise organ nakli ve onları yaşatmaksa bizim elimizde.
Lütfen beni bağışlayın. Ama beni bağışlarken organlarınızı da bağışlayın. Organlarınızı cennete götürmeyin. Onlara cennette değil, burada ihtiyaç var.
üç dokuz Kasım Organ ve Doku Bağışı Haftası vesilesiyle sokağa indik ve vatandaşa mikrofon uzattık. Herkes organ bağışının hayat kurtardığı öneminin farkında.
Organ bağışı. Vallahi e, her şey nasip kısmettir. Yaşım itibarıyla kabul edilmeyeceğini düşünüyorum ben.
Önemli bir şey organ bağışı. Birinin hayatını kurtarıyorsun sonuç olarak.
İnsanlar bu yüzden ölebiliyor ve ben eğer verebiliyorsam tabii ki veririm.
Organ bağışına ilişkin doğru bilinen yanlışlar da çok fazla.
Dinimize aykırıysa bağışlamam.
Dünyada görülme sıklığı giderek artan böbrek yetmezliği her yıl milyonlarca kişinin hayatını kaybetmesine yol açıyor. Bu sebeple bağışlanan her organ kurtarılan bir hayattır.
iki bin dörtte e, doktorlar tarafından böbrek hastalığı teşhisi kondu bana. Böbrek yetmezliği hastalığı. üç buçuk dört yıl diyalize girdim. Diyaliz e, çok zor ve kalıcı bir çözüm değil. Günlük yaşamınızı etkileyen haftada üç gün e, dört saat e, diyaliz makinesine bağlı yaşamak zorunda oluyorsunuz.
Türkiye'de ise organ bağışı konusunda farkındalığı artırmak adına önemli çalışmalar yürütülüyor.
Bağışlar mısın?
Bağışlarım tabii.
Neden?
Niye bağışlamayayım? Neden? E, biz e, toprak olacağına ihtiyacı olan o kadar aileler var, çocuklar var. Yani bunu en çok anne ve babalar daha iyi kıymetini bilir. Yani başına gelmeden kimse neyin ne olduğunu bilemiyor. Ruhumuzu teslim ettikten sonra organınızı vermişsiniz, vermemişsiniz. Bu vücut zaten bize emanet Yaradan'dan. Öldükten sonra organımızı niye bağışlamayalım ki? Ama toplumun bilinçlenmesi lazım tabii.
Ya-
Organlarınızı bağışlayın. Bay bay.